Aylardır iş yapamıyorum dedi ve yasağı çiğnedi. Manav reyonunu marketin önüne çıkarttı. Polis de bunları neden yola koydun deyince gerginlik yaşandı. Önce esnaf polise çıkıştı, ardından da polis ona. İşte o anlar.
Bak oğlum.
Şimdi oldu mu?
yüz elli beşe ara kardeşim, tamam mı? Tamam. Elini indir.
Ceza yiyen esnaf polise, polis de ona öfkelendi. Kapalı yol gerginliği ortalığı karıştırdı.
Yaz, yazın vatandaşla bu kadar oynayın hadi. Ya Allah rızası için.
Benlik bir şey yok diyorum sana. Ben görevimi yapıyorum.
Bak bak tamam görevini yaptınız değil mi?
Bana niye bağırıyorsun?
Burası Kars. Marketin manav tezgahlarını içeri alması gerekiyordu. Ancak bu marketin tezgahları sokağa taşmıştı. Polis ceza keseceğini söyleyince tansiyon yükseldi. Market sahibi polislere öfkelendi.
Bağırma.
Kapatmışsınız ya.
Bağırma, bağırma, bağırma.
Tamam yapma. Bırak. Ya sakin olun.
Sessiz. Bana şey yapma. Sessiz ol.
Ya, lütfen bu kadar vatandaştan oynamayın artık ya.
Ya benlik bir şey yok.
Ya on tane on beş tane adam çalışıyor lütfen ya.
Bak bana bağırma, benlik bir şey yok.
Vallahi billahi. Mıdır o iş?
Ben seni tanımam, sen beni tanımazsın. Ben burada görevimi yapıyorum.
Ya ben seni bir şey demiyorum ki abi.
Bak bana şov yapma. Bağırma bak, millet topladım başımıza.
Şikayetin, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şikayetin varsa.
Arkadaşlar siz de bir dağılın, kalabalık oluşturmayın.
Bak.
Gerginlik sırasında polislerden birinin esnafa oğlum diye hitap etmesi tartışmayı daha da arttırdı.
Bak, oğlum.
Şimdi oldu mu?
yüz elli beşe ara kardeşim, tamam mı? Tamam. Elini indir.
Bir ara unutulan sosyal mesafeyi hatırlasalar da tartışma bir süre daha devam etti.
Sosyal mesafeyi koru. Sen koruyacaksın. Siz de işinize bakın o zaman. Siz de işinize bakın.
Siz vatandaşın dükkanlarını gelmeye gerek yok.